Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Snow Resort oynuyoruz. Resort pardon. Evet arkadaşlar, bugün böyle şeylerden kayacağız. Mesela buradan kız almış. Biz de bakalım neler varmış. Bunlar kilitli arkadaşlar, bunları alamıyoruz. İlk öncelikle şunu bir alalım. Hop, ay ay ay. Buradan arkadaşlar kayıyoruz böyle. Daha yeni yaza geldik arkadaşlar. Birazdan gene yaza gideceğiz, merak etmeyin. Biraz kışta oynayalım dedik. Yani yaz oyunları da gelecek. Hiç merak etmeyin siz. Huu, kayıyoruz. Allah Allah Allah. Huu, Allah kafam kafam. Yavaş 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 yavaş. Oh. Ben de böyle kebap çıkıyorum ama yani birazdan boynum kırılacak yani benim. Çok hızlı gidiyoruz. Biraz fazla mı hızlı gidiyoruz? Aa, yavaşladık, durduk bile. Aa arkadaşlar şansa bak. Durduk. Aa gerçekten durduk. Gidemiyoruz da. Aa nereye gidiyoruz? Aa, arkadaşlar ben kendim kayacağım. Aa! Aa! Arkadaşlar oyunda hata oldu. Valla buraya atladım ben he. Biraz gariplikler var oyunda ama neyse. Niye biz şimdi gene buraya geldik? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce arkadaşlar oyunda hata oldu. Şimdi tekrardan size göstermeye çalışacağım. Bu sefer inşallah hata olmaz. Aa, Allah Allah. Ben biraz şanssız kız olabilirim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Aa, ne oluyor? Aa, Allah. Hey hey. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Huu, Allah Allah Allah. Allah'ım bu sefer çok hızlıyız. Ben şu an kendimi hızlandırıyorum arkadaşlar. Aa yavaşladık gene. Hadi hızlan. Gene oyunda hata olmasın da. Huu, çu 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 çu. Hu, Allah Allah. Huu, Allah'ım Allah'ım ne oluyor? Allah Allah Allah. Ters döndük. Çok çılgın bir yere geldik biz arkadaşlar yani. Biz yaza geri dönsek daha iyi olur. Allah'ım. Ay. Bir kışa bakalım dedik, ne haller başımıza geldi. Allah'ım ne oluyor? Neyse arkadaşlar yapabildik yani. Evet arkadaşlar devam edeceğiz şimdi de yani ben böyle kaldım. Oy. Evet arkadaşlar şimdi oraya yine ışınlansak iyi olacak bizim. Yes, evet yeni gene ışınlanalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan hemen şöyle alalım.
Kızım çekilsene. Ay ay. Şimdi öbür kaydırağımıza gidelim arkadaşlar. Öbür kaydırağımız şuradaki siyah kaydırak. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu da şöyle belirteyim. Buraya da aynı 10-15 like atabilirsiniz. 20 de olabilir. Fazlası bile olabilir yani. Fazlasına bir şey demiyorum. Onu da söyleyeyim. Neyse şuradan kayalım da. Evet arkadaşlar, çılgın bir kaydırağa bindik ama yani hiç binmeseydik daha iyi olurdu vallahi. Allah'ım ne oluyor? Ay Allah'ım. Arkadaşlar şu anda. Ay, arkadaşlar buraya düştük. Şu anda arkadaşlar Allah Allah. Arkadaşlar iyi miyiz? İyiyiz değil mi? Şuraya gene ışınlanalım. Arkadaşlar çok çılgın bir kaydıraktı. Allah bu kızla bindim. Bu takipçime bindim. Takipçimle beraber kayacağız şimdi. Hadi takipçime hemen gidelim. Aa kız çıktı. Takipçim hadi. Baktı bana YouTuber mıyım diye. Ve kaymaya gidiyoruz. Az önceki kaydırak değil mi bu? Aa çok karanlık bir kaydırak. Aa. Allah bu ne? Arkadaşlar. Neredeydik biz? O arkadaşlar. O neydi öyle? Farkındasınız değil mi? Biz neredeydik öyle? Çok çılgın kaydıraklardan kayıyoruz arkadaşlar bu arada biz. Hey. Allah Allah Allah, tamam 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 tamam, dur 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 dur. Atla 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 atla. Niye ben böyle kaldım? Neyse şuraya ışınlanalım da. Gene geldik buraya arkadaşlar. Öbür kaydıraklarla devam edeceğiz. Buradan kazandığınız paralarla galiba arkadaşlar böyle şeyler alabilirsiniz. Bazı yerlerin kilitlerini açabiliyorsunuz. Şuradan kayalım mı? Şuradan kayalım hadi. Aa, kayabilirsem. Neyse şuradaki kaydırağa gidelim arkadaşlar biz. Şu anda arkadaşlar buradan kaymaya çalışıyorum. Allah, neyse arkadaşlar biz lobiye gitsek iyi olacak. Arkadaşlar size tam şurayı gösterememiştim. O yüzden tekrardan göstereceğim. Allah başım başım. Allah çok çılgın bir kaydırak arkadaşlar. Buraya muhakkak gelin. Allah uçtuk. Neyse biz tekrardan lobiye gidelim çünkü daha fazla uçacağız. <laughs> Haydi arkadaşlar tekrardan lobiye gidelim biz. Evet arkadaşlar şimdi bu kaydıraktan kayacağız. Buradan tam kayamamıştım arkadaşlar bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buradan buraya geliniyormuş. Burayı öğrendim bu arada. Şimdi arkadaşlar bunu çıkaracağım da. Aa, ne oluyor? Ha tamam. Şimdi bunu çıkaracağız arkadaşlar. Size öbür yerleri de göstermem lazım. Bunu çıkaralım.
Şimdi arkadaşlar buradan kayalım. <coughs> Evet, şuradan kayacağız. İşte şuradan şöyle kayabilirsek. Evet, kayıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kaymaya devam ediyoruz. Bayağı bir güzel. Devam edelim. Ve evet arkadaşlar, buradan da kaydık. Sonu kötü bitmesin. Evet, atla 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 atla. Şimdiki tekrardan lobiye dönelim. Evet, lobiye döndük. Niye böyle? Ha, tamam. Şimdi tekrardan buraya geldik arkadaşlar. Niye buraya geldim diye sorarsanız. Şimdi yine buradayız. Şunu alalım bir de. Size bunu da göstereyim. Evet, aldım. Biraz tehlikeli ama olsun. Evet arkadaşlar, tekrardan kaydık. Şimdi tekrardan lobiye geri dönelim. Evet. Buraya tekrardan geldik. Şimdi buradan menülere bakalım. Buraya gidelim. Evet, buraya geldik. Burası herkesin olduğu yer arkadaşlar. Şimdi şuradan başka yerlere de göstereceğim size. Buralar kilitliymiş arkadaşlar. Kilitli olmayan bir yer yok mu? Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan tekrardan kayarak oraya gideceğiz. Buradan tekrardan kayacağız. Şunu alalım. Bu arada arkadaşlar ben gizli yer buldum. Gerçekten buradan giderek o kilitli yerden kayabilirsiniz yani. Şimdi oradaki kilitli yere gidelim. Evet arkadaşlar, burası kilitli değil miydi? Kilitliydi gerçekten. Değil mi? Dur bir daha bakalım.
Evet arkadaşlar, benim olduğum yer şu anda kilitli. Nasıl ben buradayım diye sorarsanız işte hafsa. Neyse şimdi şuradan kayalım arkadaşlar tekrardan. Buradaki kaydıraklar bitti ama arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar, buradaki kaydıraklar bitti. Şimdi arkadaşlar buradaki kilitleri açmamız lazım bizi. Nasıl açabiliriz? Dur bir dakika. Şurada bir şeyler var ama bunları nasıl kilitlerini açacağız? Aa, bunları böyle parayla alabiliyormuşuz. Şunu alalım mı? Alalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ha, iki kişilikten aldım. Şu anda arkadaşlar. Demek paralar bunlara yarıyormuş arkadaşlar. Tekrardan kaymaya devam edeceğiz ve böyle de kasacağız. Allah. Yanlış kaydırağa bindik. Ya benim şansım bu kadar olur işte ya. Allah aşkına nasıl yaptım? Kayamadım arkadaşlar. Ben gerçekten bir şanssızlığım var benim ama neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolar için çok uğraşıyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Arkadaşlar 15 like, 15 like.
Burak arkadaşlar 15 like istiyormuş. 15 like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Bay bay.